Ahmet Çamyar'ın biliyorsunuz geçen dönem görevden alınmıştı. Bir sürü hakkında yolsuzluk iddiaları vardı. Bunlarla ilgili de tabii ki bu iddialar ortaya atılmıştı. Yargı sürecindeydi. Bazı iddialardan ceza almadığını kendisi de açıklamıştı. Ama şu anda telefon attığımızda Fatih Gülen diye bir iş adamımız var. Kendisi çıktı, dedi ki ben dedi o dönemde yaşananları tek tek anlatacağım dedi. Biz de şu anda kendisini de telefonda, biz de kendisine söz hakkı veriyoruz. Fatih Bey,
Merhaba Cihan Bey, iyi yayınlar.
sağ olun, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet Fatih Bey, bize ilk önce kim olduğunuzu bir anlatın. Ondan sonra da yavaş yavaş ben size soracağım. Soru cevap şeklinde gidelim.
Ya şöyle söyleyeyim, ben aslen Ordu Fatsalıyım ama 32 yıldan beri Muğla Bodrum'da yaşamaktayım. Bundan 2017 yılında Ünye Belediyesi'nin iki tane beton yol ihalesini Optimum İnşaat ve Esra Kaya Biter olarak iş ortaklığı olarak aldık.
Evet.
O dönemde kadar her şey normal, yolunda, hiçbir tanışıklığımız yok. Her şey, ihaleler vesaireler hepsi mevzuata uygun bir şekilde alınmış şekilde alındı, sözleşmeler yapıldı, işe başlandı.
Şimdi şöyle gidelim. Ben soru sorayım, ona göre cevaplayarak gidelim.
Buyurun.
Sevgili halkımız da daha rahat anlasınlar konuyu. Sizin şirketiniz vardı, doğru mu?
Doğrudur.
Bu şirkette aynı zamanda ortağınız da vardı.
Hayır, şöyle, ben şirketimde tekim ama bu tarz ihalelerde iş ortaklığı adı altına iki firma birleşiyor, ihale alıyor.
Anladım.
İş ortaklığı diyoruz biz bunun adına.
Anladım. İş ortaklığınız vardı.
Kanunen de evet, iş ortaklığı.
Şimdi siz çıktınız dediniz ki bizle yayından önce de konuştuk. Ahmet Çamyar'ın bu ihaleleri verirken usulsüzlük ve yolsuzluk yaptığını iddia ettiniz.
Şöyle, ihaleleri alırken tekrar söylüyorum. İhaleleri aldığımız dönemde baştan anlatıyorum. Çünkü ihaleleri
Evet. Dinleyelim, sizden dinleyelim. Buyurun.
ilk aldığımızda ihaleleri Ahmet Çamyar'la hiçbir sohbetimiz, muhabbetimiz vesairemiz yok. Biz bu ihaleleri aldık, sözleşmeleri imzaladık, işe başladık. İşe başladıktan sonra bir önceki bahsettiğim iş ortağım Esra Kaya Biter ve Erdal Biter eşim Ahmet Çamyar'la bu ihale sürecinde bir samimiyet oluşmuş.
Evet.
Neden oluşmuş diyorum? Ben çünkü daha çok sahada olduğum için, Ünye ve kırsal bölgede olduğum için ben bunları sonradan öğrendim. Bu süreçte bunların arasında bir samimiyet oluşuyor. Bununla alakalı ilerleyen zamanlarda iş ortağım Esra Kaya Biter ve eşi Erdal Biter, Ahmet Çamyar, eşi, çocuğu ve bakıcısını Bodrum'a tatile davet ediyor.
Evet.
Buraya kadar
Yani bunların arasında iş dışında da bir yakınlık oluyor değil mi özel hayatta?
tabii aynen doğrudur. Çünkü ben hak var, hukuk var, kimsenin hakkını yemem.
Evet.
İş esnasında bir yakınlaşma oluyor. Ve bu yakınlaşmaya istinaden iş ortağı dediğim, iş ortaklığını yaptığım Esra Kaya Biter ve asıl bu işi organize eden Erdal Biter'dir eşi.
Evet.
Bunları Bodrum'a tatile davet ediyor. Ve bu süreçte de ama hala da Ünye Belediyesi'nin iki tane beton yol ihalesi devam etmekte. İki tane ihale bu arada aynı anda iki tane ihaleyi almıştık. Bu süreçte devam etmekte.
Evet.
Sonrasında bunlar tabii ben de sonradan duyuyorum bazı şeyleri. Bunlar o dönem içerisinde Bodrum'a tatile geliyorlar. 2017 yılının Haziran sonu. Haziran sonu. Bunlarla alakalı zaten ben belgeleri size de gönderdim biliyorsunuz.
Evet, evet. Belgeler bizde.
Evet, netekim bunlar Bodrum'da da buluşuyorlar. Ahmet Çamyar'ı havalimanından bizzat özel araçlarla ve ailesini aldırıyorlar. Bodrum bölgesinde güvercinlik mevki vardır. Bilen bilir. Yani bu ünlü otellerin olduğu bir bölgedir.
Evet.
Bu otelde bir hafta 10 gün boyunca misafir ediyorlar. Ve bu otellerde misafir ederken dediğim gibi aynı zamanda ki ihaleye devam eden iş ortağım bunlarla sürekli diyalog içerisinde, bir ahbaplık muhabbet içerisinde. Akabinde tabii ki işte beraber yemeğe çıkmalar, beraber alınan hediyeler, saatler, küçücük çocuğa takılar, ünlü saat markaları, ünlü kuyumculardan özel böyle takılar vesaireler, hediyeler veriliyor. Ve bunların da zaten görüntüleri, faturaları, fatura silipleri hepsi sizde mevcut.
Evet, bizde var. Bize ulaştırdılar.
Hepsi sizde mevcut.
Evet.
Bunların ve aynı zamanda otelin 10 gün boyunca, ha bu arada düzeltiyorum, otel aynı zamanda bir gün sonra da çocuğun özel bakıcısı geliyor Ünye'den havalimanına.
Evet.
O da alınıp otele yerleştiriliyor. Ve bunların dediğim gibi bütün otelde dahil olmak üzere Ahmet Çamyar eşi, çocuğu ve bakıcısının bütün otel giderleri hepsi Esra Kaya Biter'in özel şahsi kredi kartlarından ödeniyor.
Evet.
Yani bir iş ortağı, ihaleyi yapan bir firmanın ortağı, o anki ihaleyi yapan bir ihalenin belediye başkanının nasıl tatilini karşılayabilir? Ben bunu aklım sır ermiyorum.
Evet.
Aklım fikrim almıyor. Netekim dediğim gibi yani bunu da sonradan öğreniyorum. Neden şirket giderlerine özel giderler, özel giderler diye yazılıyor. Sonrasından ben ortağımla ters düşünce bunlar ortaya çıkıyor. Ve bunlar ortaya çıktığı zaman da ben size de
Evet. Kendisi size söyledi mi? Bu özel giderlerin içerisinde bunlar var diye.
Efendim?
Özür dilerim, anlamadım.
Kendisi ortağınız bu özel giderlerin içerisinde bunlar bunlar var diye söyledi mi?
Sonrasında tabii bir tartışma esnasında bunların hepsini söyledi. Ve söyleyince ve ben bunların belgesini istedim.
Evet.
Belgelerde neler var? Otelin o günün tarihiyle otelin ödemeleri, o gün tarihte yanlış hatırlamıyorsam sizde de var, 10.000 TL o günün şartlarında.
Evet.
Alınan özel saatler hanımefendiye, belediye başkanına, çocuğa alınan künyeler vesaireler, Bodrum'un çok ünlü bir restorantında, Kafadaki dediğimiz çok ünlü bir restorantında özel bölümde yemek yemeler, bunların faturaları.
Evet.
<clears throat> Yani bunlar, buyurun.
Peki size göre böyle bir ilişki varken böyle bir ilişki sadece bununla mı yetindi yoksa size göre daha devamı var mıydı?
Hayır, bana göre şöyle bir daha devam var. Burada da bu tesadüf olamaz yani, öyle söyleyeyim. Neyse, bunların hepsi yapıldıktan sonra tatil dönüşlerinde, tatilden döndükten tahminen 2 ay içerisinde Ünye Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü bir ihaleye daha çıkıyor.
Evet.
Fatih Belediyesi beton yol yapım ihalesine çıkıyor. Ve ben bu esnada ortağıma diyorum ki bu ihaleyi de hazır elimizde, bu işin içerisindeyiz. Bunu da bir teklif atalım, kalırsa alırız, kalmazsa yapacak bir şey yok diyorum.
Evet.
O da bana ısrarla diyor ki buna ben iş ortaklığı değil de kendim bireysel olarak, yani eşimin firması Erdal Biter'in dediği kelime şu. Eşimin firması Esra Kaya Biter'le girmek istiyorum, mali bilançolarımı yükseltmek istiyorum diyor. Ben de altında bir şey aramadığım için o dönem, çünkü bir sıkıntımız yok. Bu ihaleye de giriliyor ve yanı sıra bu ihaleye yanı sıra bir tane de Ünye firması, ismini açıklamak istemiyorum.
Tamam.
Benim dümenden diye bir tabir, yanlış anlamayın, canlı yayındayız. Danışıklı dövüş olarak sokuluyor. Ve bu ihalede tatil dönüşü Esra Kaya Biter'e kalıyor. Acaba niye? Tatilin bir hediyesi mi?
Evet. Sizin sizde yaptığımız konuşmalardan birinde de şunu söylediniz.
Tatilin bir hediyesi mi? Yani
Burada benim ortaklığım, ben ortaklıktan bir şekilde atılarak, bir şekilde bertaraf edilerek gizli ortaklık yapıldığını söylemiştiniz.
buyurun.
Bu iddianız geçerli mi?
Ya ben buna inanıyorum çünkü neden? Ben iş ortaklığı olarak girdim. Ömrümde de ilk defa yılların taahhüt firmasıyım. 95 kurulumlu iş ortaklığına ilk defa, iki defa girdim. İkisi de kendileriyle aynı andaydı ihale. Çünkü aynı gündeydi ilk baştaki ihaleler.
Evet.
Ve zaten bu ihalelerin sonucunda bugünün şartlarında 2 milyon gibi bir zarara uğratıldım iş ortağım tarafından. Ve ben orada atıyorum kırsal bölgelerde gece gündüz demeden çalışırken benim ortağım ve eşi Esra Kaya Biter ve Erdal Biter ve eşi Ahmet Çamyar eşi çoluk çocuğu Bodrum'un en lüks otellerinde, en lüks restoranlarında, en güzel yerlerde tatildelerdi beraber.
Evet. Evet.
Bunlar yani benim aklım fikrim almıyor. Ben çünkü bu tarz şeyler bana yanlış.
Yani siz diyorsunuz ki buradaki ikili ilişkiden böyle bir rant doğdu ve bu rantın sonunda da beraber paylaşıldı gibi bir noktaya geliyor herhalde.
Kesinlikle ve kesinlikle aynen öyle oldu. Benim gibi bir tane yılların firmasını batışa sürüklediler, götürdüler.
Evet.
Ama dediğim gibi benim bildiğim bunlar ama yani dediğim gibi tekrardan rüşvetin belgesi olur mu diyorlar. Evet olur. Bende var. Yani size de bu belgeleri sundum ve ben bu belgeleri de size paylaşmadan önce CİMER'e de devletimize de bildirdim.
Evet.
Dedim ki böyle böyle bir durum varmış, ben bunları sonradan öğrendim. Ben vatandaşlık görevimi yerine getiriyorum dedim.
Evet.
Ve şöyle de bir olay oldu, şunu da size söyleyeyim. Bundan 20 gün önce veya 20-25 gün önce Ahmet Çamyar'ın telefon numarasını buldum ve bir şekilde kendisine ulaştım.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Kendimi tanıttım. <clears throat> Bunlar hepsi telefon kayıtlarında hepsi mevcut. Ben sayın savcılarıma da her zaman ifade vermek için ne zaman çağırırlarsa gece gündüz emirlerindeyim.
Evet.
Kendisini aradım, dedim ki böyle böyle bir durum olmuş ve ben bundan sonradan bilgim oldu. Lütfen gidin bu usulsüzlükleri kendiniz gereken birimlere söyleyin dedim.
Evet.
Şöyle bir cümle sarf ediyor. Ya yemekte takılmış çocuğa bir altının, künyenin veya neresi rüşvet? Bakın dedim Ahmet Bey, sizin otele şimdi dedim bugünlerde pansiyona bile girseniz girdiğiniz dakika girişleriniz yapılıyor.
Evet. Evet.
Emniyet veya jandarma birimlerine bunlar bildiriliyor biliyorsunuz. Yani Ahmet Çamyar bunu şu şekilde hiçbir şekilde inkar edemez. Çünkü otele girdiği tarih belli, çıktığı tarih belli. Uçakla Samsun'dan, Çarşamba'dan havalimanından uçtuğu tarih belli, Bodrum'a indiği tarih belli. Bodrum Havalimanı'nda özel VIP araçlarla Esra Kaya Biter ve Erdal Biter'in gönderdiği araçlarla alındılar. Bakıcı da dahil bir gün sonra alındılar, otele yerleştirdiler. Yani bunların hepsi şu anda otel kayıtlarında vesairede hepsi mevcut. Ve bunların hepsini iş ortağım, o adın, o işle alakalı iş ortağım, genel anlamda iş ortağım değil. Bakın bunu düzeltiyorum.
Evet, anladım.
Kendi bireysel kredi kartıyla ödüyor. Ve ihale yani nasıl olabiliyor anlam veremiyorum. Yani nasıl bir medeni cesaret, nasıl bir anlamıyorum. Yani cümle sarf edemedim şu anda sizlere.
Evet. Şimdi buradaki iddialarınız gerçekten çok çok büyük iddialar. Gerçekten skandal skandal şeyler anlatıyorsunuz burada. Burada insanların bilmediği şeyleri söylüyorsunuz. Ama karşı tarafta o dönem o işte ortak olduğunuz Erdal Bey bunları kendi cebinden harcadığı için acaba biz hediye ettik, tabii etik değil ama hediye ettik dediği zaman bu hediyelerin sizden düşürmüşlüğü var mı? Yani aynı şirket olduğu için hani yarısı sizin cebinden çıkıyor gibi. Alo. Alo. Ses gitti mi arkadaşlar? Ses kesilmiş olabilir. Bir bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Tekrar bakacaklar.
Evet. Şimdi teknik arkadaşlarımız konuyla ilgilensin. Biz bu konuyu değerlendirelim. Ahmet Çamyar biliyorsunuz Halk TV olsun, bazı televizyonlar olsun çıkıp susuz bulunduğunu ifade etmişti. Ama akabinde de bu konunun hemen akabinde de bu olaylar ceyran etti ve Fatih Gülen adlı iş adamı da çıktı bu iddiaları söyledi. Evet. Alo.
Alo, şu an hat kesilmişti, pardon, tekrardan bağlandım.
Ha. Tamam, geliyor değil mi ses?
Evet, geliyor Cihan Bey.
Tamam. Diyorum ki şimdi bu ortağınızın kredi kartlarıyla yapılan ödemeler ya.
Evet.
Bunlar. Şimdi şirkete mal edildi değil mi bunlar? Yani yarısı da sizden çıktı sayılır.
Ya tabii ki ya benim bildiğim bunlar. Bir de bilmediğim acaba neler var yani çünkü
Yani bunun hediye olmasına imkan yok. Bu bir iş karşılığında verildi anlamına geliyor.
ya şimdi şöyle söyleyeyim, tekrardan düzeltiyorum. İlk iki ihaleyi alırken hiçbir diyalog yoktu. Sonradan bunlar gelişme yaşandı. Çünkü ben bu neyse onu söylemek zorundayım. Ve sonrasında bu dediklerim oldu. Ve tatil sonrası kendisine bir önceki bahsettiğim ihalenin tatil hediyesi olarak verildiğini zaten inanıyorum.
Evet.
Tahmin de ediyorum. Çünkü bunları gördükten sonra.
Evet. Anladım.
Yani ama yani rüşvetin belgeleri ve açık açık ve ortada.
Anladım.
Yani bir konu daha da var. Ona da şu anda girmek istemiyorum ama İller Bankası 9 efendim?
Evet, sizin İller Bankası ile ilgiliydi galiba değil mi? İller Bankası mıydı? Öyle bir şey diyorum.
Evet, İller Bankası 9. Bölgenin müdürü Osman Nuri Başaran'la Erdal Biter'in ve Çamyar'ın da arayıp aralarına girdiği bir konu daha var. Bu konuya şimdilik girmek istemiyorum açıkçası.
Tamam, o konuyu da alırız.
Bunun da belgeleri ıslak imzalı bir şekilde elimde mevcuttur.
Mevcut. Anladım.
Gerektiğinde sayın savcılarımız ifademe başvurduğunda hepsini teslim etmekte onur ve gurur duyarım.
Evet. Şimdi biz de buradan gerçekten aslında çok çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Burada biliyorsunuz ki genel bir tabir vardır. Rüşvetin belgesi olmaz ama olmaz diye, ama burada bir bakıma da rüşveti ortaya koymuş oldunuz siz. Size de bu medeni cesaretinizden dolayı da teşekkür ederiz ayrıyeten. Peki son diyeceğiniz cümleler var mı? Alalım sizden.
Valla Cihan Bey şöyle, neyse söylediklerimin sonuna kadar arkasındayım.
Evet.
Rüşvetin belgeleri olur mu? Evet olur. Mevcut görüntüleri hiçbir şekilde bunu kimse inkar edemez.
Evet.
Hepsi resmi kayıtlara geçmiştir. Otel kayıtları ortadadır.
Evet.
Restoran kayıtları ortadadır. Faturalar ortadadır. Alınan hediyelerin faturaları ortadadır. Her şeyi inkar etseler bile otele giriş çıkışları belli. Tatilin kimin ödeme yaptığı belli. Yani her şey net ve ortada. Yani açıkçası ortada. Yani 15 yaşındaki veya 13 yaşındaki çocuğa bile bunu bir yarım saat içinde anlatsak o bile idrak edebilir yani. Bu kadar basit ve net bir şekilde ortada.
Evet.
Ben de tekrar dediğim gibi Cihan Bey, yani ben kendilerini uyardığım halde bunları gidip kendileri Gerekli meclislere anlatmadılar. Ama ben gerekli mercilere zaten bildirdim. Ve ondan sonra da sizle irtibata geçtim ve kamuoyuyla bunu paylaşmak istedim açıkçası.
Önce çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için ve böyle mertçe de açıklamalarda bulunduğunuz için.
Rica ederim.
Sizinle daha sonra yine program dışında görüşeceğiz. Diğer konularla da ilgili önümüzdeki programlarda da buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.